Arkadaşlar yeni karşınızdayım. Daha doğrusu bu şey Survival Games'in ikinci bölümü. Gene Koray var. Biz bu Survival Games'leri iki kişi olarak çekeceğiz.
Vallahi kırdık işte.
Bazen bazen sınıf arkadaşımız da eklenecek Hasan.
Az sesli konuş oğlum ya.
O şu sıralar birazcık yoğun.
Ne diyorsun?
Değil mi? Sesim geliyor mu?
Oha, bir tık radyo gibi sesin.
<laughs> Oğlum. Ortaya dal. Kılıç falan çıkarsa direkt enchantment basacağız.
Çekiyor mu şu an sen?
Evet.
Ana. Tamam. Dur. Süre koymadılar değil mi? Aa, yok koymuşlar.
yirmi.
on beş saniye.
yirmi kaldı.
beş saniye kural.
on dokuz, sekiz.
Biliyor musun sen onu beş saniye kuralı?
Ortaya dal. Bak. Bak. Sen kendi herkes kafana göre dal işte. Karpuz çıktı ya. Bu ne kadar uğursuzluk. Karpuz çıktı yine.
Ya yine laga gitti. Aa tahta kapı.
Gel. Gel gel, neredesin? Takip et beni çabuk. Buradaki bu chestleri hiç kimse almıyor. Eminim beş altı kere oynadım, hiçbirinde o chest.
Neredesin? Oğlum nereye gidiyorsun ya?
Düm gel.
Nereye gittiğini söyle de geleyim.
Bak arkana.
Yoo, slime var arkamda.
Gördün mü? Tam arkana bak. Bak bak.
Ana bebe bana dalıyor. Dayı.
Gel gel.
Ana hadi benden eyvallah. Ya böyle son mu olur ya? Şuna vur.
Ben
Aa kestim çocuğu.
Dur ya, bana hiçbir şey gelmedi.
Al.
Kılıcı at bana, kaskı at bana.
Bir pas. Oha bebede ne kılıç varmış.
Kılıcı kaskı bana at. Başka bir şey var mı?
Başka bir şey yok. Şu slime'a da dal. Ana slime topu.
Slime ball.
Bende cam yok oğlum. Yarım cam.
Ah, çiğ tavuk zehirlenirsin.
Arkamdan adam geliyor. Taş kılıçlı.
Daldı, daldı, daldı. Daldı mı? Aha.
Ben de geberdim.
Bak bunu koymayacağım ama.
Şu an seni görüyorum.
<laughs> Ben bunu koymayacağım.
Ya of ya böyle sonlardan nefret ediyorum.
Ha, başladım. Evet, devam ediyoruz. Şimdi az önce ölmüştük. Yeni bir map'e girdik.
Aa, başla başla.
Zombie Hunter sıfır yedi sıfır yedi bu arada. Koray.
Uuu yay çıktı. Vallahi yay.
Vallahi taş kılıç, vallahi iki tane iksir, vallahi mantar şeyi. Vallahi iki ip.
Ne çıktı sana?
Bir sürü şey çıktı. Bunlar saymakla bitmeyecek. Neredesin?
Ben bebe oklayacağım.
Gel gel.
Birini bul bana.
Gel.
Ben keseceğim bebeği.
Gel, neredesin?
Ya
Gel de sana bir şey atacağım.
bana kılıç, ben de yok. Bir tek o yok. Ana! Nereden buldun oğlum bunu?
Dur. Çıktı chest'ten.
Tamam.
Nasıl?
Kullanayım mı bunu?
Kullanma kullanma şimdi.
Hmm. Al. Ana ençaplı taş kılıçlı adam gördüm ve direkt sıvazlıyorum.
Gel bana gel bana. Benim gel. Benim çıktığım yere çık. Rastgele çıkıyor inşallah. Chest mest bir şey.
Şu an tam arkandan girdim.
İnşallah chest mest bir şey vardır. O kadar dağı çıktık.
Abi hatırlıyor musun? Sen adamları göremiyordun. Ben geberdiydim, sana tarif ediyordum şeyleri. <sighs> Dur. Sınıra çok az chest koyuyorlar.
Yo. Ama Hunger Games'te sınırda çok chest oluyor. Hele Abrax Park.
Ana chest ben açacağım. Ya.
Altın kask.
Bir şey yok.
Ben şey içeceğim, güveç. Önüne bastı.
Tamam.
O chest'i de ben açacağım. Kılıç falan çıkarsa.
Ya bir şey yok.
Altın kask.
Evet, onu ben aldım.
Chest. Chest. Güzel chest.
Ben alacağım.
Ya Koray.
Zaten senin arkandayım.
Oo altın. Niye bana vurdun oğlum? Sorunlar mı yaşıyor?
Sen mi? Ben mi sana vurdum?
Evet. Aha son altı kişi kaldık.
Emin.
Zaten yedi kişiymiş.
<laughs> Kim geberdik? Ana.
U tahta kılıç.
Onu bana at bak. Bende kılıç yok.
Al.
Gelirim.
Gitmeyeceksin bensiz. Aldın mı?
Aldım.
Dur kal olduğun yerde.
Ama on
Dur elma yiyeceğim ben. Neredesin?
arkanda yemek yiyorum.
Gel. Ben de yedim.
Tamam.
Koşar yetişirsin.
Geliyor.
Uuu güzel cihaz. Uş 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 uş. Bu ne?
Güzel bir şey çıktıysa bana.
Bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne oğlum?
Ne çıktı oğlum? Aha bana.
Beş altın külçesi. Beş altın külçesi.
Ne?
Bir demir külçesi.
At bana. Hı, hı.
Bak sana bir şey göstereceğim. Al altın pantolon giy.
Bana don ver. Ben ona don diyorum. Dur dur şurada adam vardı, onu okuyacağım ben. Ya of oynamıştı. Oynamış ya. Gel keselim şunu.
Hayır hayır.
Ya ama.
Ben de chest alacağım. Yalnız Survival Games'te deathmatch diye bir şey yok.
Aynen.
Deathmatch'e kalırsak ben direkt sana dalarım. dalarım. U iki, iki altın kask çıktı.
Ya bari neyse bir şey.
Benim kask da seninki de altınmış. Sende çakmak var mı?
Ne var mı?
Çakmak çakmak.
Yok.
Gereksiz item.
Yok vardı ama.
Chest'ten ne çıktı? Dur.
Koray chest'ten ne çıktı oğlum?
Hiçbir şey tahta balta.
Uuu. Çok ezme. Uuu cihaz. Cihaz, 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 cihaz.
O şey örümcek şeyi ne işe yarıyor?
Mayalı. Altı tane örümcek ağım var da koyamıyorum işte.
Bende yay var zaten. Var.
İşte ben yay yap.
Neredesin oğlum sen? Oho sen orada mısın?
Uçtun mu sen? Ben az önceki yer. Oğlum bekle beni, dur.
Bekliyorum zaten.
Uçuyorsun oğlum sen.
<laughs>
Bir kal olduğun yerde. Ne çıktı chest'ten?
Tahta kılıç falan filan işte.
Bende iki tahta kılıç var. Kılıçlarım yedekli. Çok gizli bir cihaz. Oş pasta yay. Oş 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 oş. Steam var mı?
Hayır bizim de yayı var.
Sende stick var mı?
Stick mi yok?
Hayır. Üç stick bul direkt yay yapacağım. Yok bir stick bul direkt demir kılıç yapacağım oğlum. Bu bölüm kaç dakika olsun? yirmi olsun mu?
Ne?
yirmi yapalım mı bölümü?
Aa, dur lan. Gebermezsen.
Zaten video minimizer kullandığım için kolay oluyor.
Ama ben buraya nasıl çıktım?
Aha ok çıktı oh be. Gel ortaya pasta koyacağım, yiyelim birlikte.
Ne?
Gel ortaya pasta koyacağım, birlikte yiyeceğiz.
Neredesin oğlum sen?
Neredesin sen, neredesin?
Uhu sen çok aşağıdasın. Ben dağa çıktım bak bak. Yukarı bak.
Gel görüyorum. Bak elimde pasta var.
Beraber öpüşelim yiyelim. Ya. İlla aşağıda. Ana beni mi okluyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun?
Yok ya, sana vurmak değil ki amacım. Birazcık acıkmadan yemem. Senin ne kadar açlığın var şu an?
Şurada bir chest gördüm ben.
Ben de gördüm. Ama chest, tahta kılıç vesaire vesaire yazma.
Heh.
Benim şu
Ana altın kılıcım var.
altın kaç vuruyor?
Ya tahta kılıçla aynı ya.
Dört mü?
Aha.
Ha tamam.
Sen neredesin? Yine uçtun değil mi sen?
Altın bot ister misin?
Ne?
Altın bot.
Aa at bana bana. Ben de sürü olarak çok eksiğim.
Bende demir var. Sende hiç yok. Al tahta kılıç. Bende iki tane.
Ya ne yapıyorum? Bende bir sürü
Bende üç tane vardı.
var. Bende dört var.
Oha. Boş ver.
Bebeler alsın onu ezikler. Oğlum sen bildiğin T P'leniyorsun. Nasıl bir şey ya?
Hayır, oyunun kasmasından faydalanıyorum. Tahta kılıç.
Ha bak yine chest var. Lan önden gidiyorum her şeyi sömürüyor.
Oğlum oyunda proluk lazım böyle. Koşuda falan.
He, zapiçe. Ne çıktı?
Çıktı, çıktı, stick çıktı, gel atayım.
Gel at at at. Çabuk at. Çabuk. Allah'ını seviyorsan. Şimdi crafting table bulmamız gerek. Ana ikimiz kaldık. Üçümüz kaldık sadece. Üç kişiyiz şu an.
Ha? Ne?
Şu an serverda üç kişiyiz. Stick ben, bende mi?
İkisi biz.
İkisi biziz.
Ana tek kişi kalmış.
Gel şu bir tane chest bu. Bir tane crafting table bul.
Ana bir tane daha yay çıktı.
Ne?
Bir tane daha yay çıktı bana.
Crafting table bulmam lazım şu an.
Sende yay var mı?
Gel ortaya pasta koyacağım, in aşağı.
Sen neredesin?
Gel pastayı.
Aşağısı. Sen neredesin?
Anne.
Oha sen ne biçim iniyorsun ya?
Nasıl ya? Sen uçuyordun az önce, şimdi ben uçuyorum. Ama crafting bulmamız gerek. Crafting'i de nerede bulacağımızı bilmiyorum. Son üç...
Ana geberdim gelmiş.
Oğlum gebermedin, üç kişiyiz.
Biliyorum.
Bir yerimize mesela.
Yerini belli etmek için. Yalnız dur ben acıktım, beni koru.
Oo, ortaya gidelim. Craft.
Ya seni beni koru diyor.
Crafting yok oğlum hiç. Oğlum hiç crafting table yok.
Bebe şimdi çak çak desin arkadan bize.
Crafting table bul, çakamaz. Onun sadece crafting sadece.
Kapışak mı?
Gel kapışak. Ama iyi. Oy, oy, adam ölmüş, adam ölmüş. Burada adam ölmüş. Oğlum
Yuhu, yeah.
ne, ne çıktı bebeğe?
Yeah, hey, altmış dört avucu toplamış bebe ya.
Oy, çakmak çıktı. Oy, taş kılıç. Enchantment.
Oha, abi benim taş, en çaklı taş kılıcım var.
Benim sanki yok. Sword of Herobrine mi?
Hı hı.
Aynen. Dur, bir şey gördüm. Aa, hayır, hayır, yanlış at şey attım. Dur, hayır.
Tamam.
Bu da değil. Ha, bu. Kafama bak bir.
Abi ya bende çok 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 kötü zırhlar var.
Bir craft.
Iron bot var mı sende?
Iron bot var. Iron kask var.
Atsana bana.
Neyi atayım? Bir tane var.
Ha tamam. Ben de iki tane var.
Kapışak var be.
Ya bu chest'i ben alayım bari ya.
Beş ya. Table bulursan harbi söyle. Kim okluyor?
Ana.
Dur dur. O bebe bende. Bebe ben T N T T N T kullandı.
Geberdin mi?
Yanıyordum az kalsın.
Geberdin mi?
Hayır ya. Bende sanki ok yok. Sword of Herobrine.
Dur dur.
Aynı kılıç. Birebir aynıyız Koray.
Dur Baran, bir saniye. Baran, kestin mi adamı?
Adam beni öldürüyor. Son bir can.
Hangisi senin?
Öldüm.
Oğlum, ey.
Ortada crafting table varmış. Görmedim. Kes onu, kes kes.
Kesiyorum ben. Bebe bana ok atıyor.
Aşağıya inip kes.
Hayır, ben ok atarak kestim.
Oha, adam büyüleri falan içmiş. İksirini iç, iksirini.
Bebe beni ne fırlattı lan? Ama kesti beni. Kesiyor. Kesti ya.
Kaç dakika oldu? Ben kaç dakika bakıp geliyorum.
Kapatıyorum.